Arkadaşlar bugün El Primo gücü ve El Primo ile deneme macerasında bir sürü ulti açacağız. Şimdi hemen deneyelim arkadaşlar.
Buenas noches.
Şimdi El Primo reisi herkes görecek. Önce ulti doldurup şu büyük robotu zıplatacağız arkadaşlar. Zıpla robot. Bak. Du, du, du. Ama şu duvarın arkasına zıplayalım. Tam olaya geldik. El Primo. Yapıştır ultiyi. Her, herkesi rahatlama challenge. Evet arkadaşlar. Size bir rahatlama challenge izletiyorum. El Primo. Bak şimdi buradan buraya atalım robotu. Robot ya. Ne yapıyorsun? Primo. Bakın bakın şimdi çok güzel bir şey yapacağım. Çıkış. Tam yere düşecek yani. Çıkışı yapıyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi on dokuz bin yedi yüz otuz dokuz kupayım. Yarın yirmi bin olacağım ve bunun videosunu atacağım. Ee, kanalıma abone olup videomu like atmayı istemiyorum. Videomu like atmayı unutmayın. Bir de Egemen Egemen arkadaşlar bu kulüpte. Şimdi istiyorsanız gelebilirsiniz. Adı Homeland Love. Egemen burada gördüğünüz gibi yine bakabilirsiniz. Egemen Stars. yirmi bir bin kupa. İşte Egemen de burada arkadaşlar. Gelebilirsiniz, bakabilirsiniz. Ee, hepiniz ben videoya da çıkmıştım onun. Ve arkadaşlar videomu like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.